Kolay gelsin. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Bu videoda e, uzun süredir beklediğiniz ve sıkça soruları geldiği çiftlik ziyareti için e, kısa bir açıklama yapmak istiyorum. E, bu video ödül sonunda, yarışma sonunda e, seksen dokuz tane ürün, yani seksen dokuz tane genişletme malzemesi vereceğim, hediye edeceğim. Ama öncelikle bazı şartlarım olacak bu çiftlik ziyareti yarışmasına katılabilmeniz için. Birinci şartımız üç puan ya da beş puan üzerinden değerlendirmek istiyorum. Şu videodan önce biraz düşündüm hangi şeylere, şartları sunsam sizlere diye. Dekorasyon düşündüm. Dekorasyon çünkü bazı çiftlikler on sekiz levelde biri, yedi yirmi levelde birisi katılmak isterse onun çiftliğinde dekorasyon olmaz. Bu yüzden adaletli bir yarışma olmaz. Bu yüzden dekorasyonu çıkardım. İlk önce çiftlik düzeni. Yok, ilk önce benim tek e, takıntım makinaların dolu olması, çalışıyor olması. Eğer makinaların yarısı, yarısının yani bir puan olacak makinaların dolu olup olmaması. Bütün makineler boşsa sıfır puan alınacak o kişi. Eğer yarısına kadar doluysa yine sıfır puan, yarısından fazla doluysa, yarısı, yarısına kadar boşsa mesela eşit miktardaysa sıfır puan. Diğerleri eğer yani olasılık olarak makina e, sayısı çalışıyorsa yani ona bir puan vermek istiyorum. İkincisi hayvanlar. Evcil hayvanlar bazı arkadaşlarda yok. Bazı arkadaşlarda var. Evcil hayvanların besili olması eğer çiftliğinde varsa. Bir de buradaki hayvanların e, domuz, inek, koyun, e, tavuk ve keçi. Bu gibi hayvanların besili olması lazım. Şu an bak, bakın ben de e, besili derken ben bunların e, ürünleri toplanmak üzere. Ben bunların ürünlerini topluyorum. Şu an bu şekilde mesela bazen oyunda aktif olmuyorsunuz. Giriyorsunuz, işiniz olmuyor. Önemli olan hayvanların besili olma, olmaması, besili olması. Mesela çoğu düşük levelde, levelli arkadaşlarda bu hayvan bu şekilde. <laughs> Biraz e, komik duruyor olabilir. Genellikle bu şekilde bu hayvanlar. Ben bu görüntüyle karşılaşmak istemiyorum. Bu yüzden bu arada ben de <laughs> o hayvanı beslememişim. Tavuk yemi eklemişim. Buraya bunu da ekledim. Sonra da koyun yemi ekledim oraya. Hatta, hatta atmışım buraya da. Şu şekilde onu da beslemiş oldum.
Hayvanlar, birincisi e, makinalar, ikincisi hayvanlar, hayvanların tok olması. Üçüncüsü tarla düzeni. Tarla düzeninde e, eğer oyunda aktif olup olmadığını ben bunu bilemem. En azından tarlanın tamamının ekili olması gerekir. Gece ise mesela sabah bazen erken saatlerde video çekiyorum. Yani bunu da adaletli olarak düşünmek gerekirse, yani gündüz gündüz de eğer aktif oynayan arkadaşların bu ziyarete katılmasını istiyorum. Tarla düzeninde tarlası boş olmaması gerekiyor kısacası. Uzun ya da kısa fark etmez. Tekrardan makine düzeni bir, hayvanlar iki, tarla düzeni üç, bir dördüncü seçenek ise bahçe düzeni, bir şeyler, ağaçlar. Neden ağaçları e, şartların arasına koydum? Sebebi şu, eğer ihtiyacımız olduğunda tarlamızdan e, elde edebilmek için, şu an düşünerek konuşuyorum. Acaba katsam mı katmasam mı? üç tane kural mı koysam? Bazı aynen bu da dahil olsa ama bazıları ekiyor, bazıları hiç ekmiyor. Sonra da bazı geçmişte bazı mahallelere katıldım. Yani ahududuyu bile istiyorlar. Tarlasında ahududu yok. Mesela ahududum var ama yetişmemiş ise ben çift şeyde e, mahallemde de insanlar varsa isteyebilirim ama henüz olmamış ise, eğer çiftliğimde hiç ahududu yoksa o sıkıntı olur. Benim ahududu istemem. En azından bahçesindeki ağaçların belli sayılarda olması lazım. üç ya da beş olacak. Ee, başka balık bölgesini falan da işin içine katmak istiyordum. Sonra vazgeçtim. Mesela genişletme malzemesi lazım, sonra lazım değil, açmış mı açmamış mı? Derin bir şekilde araştırma yaparsam eğer yıl e, seneye yaparım. Eğer hani benim yarışmaya katılanlar benim şartlarımın neler olduğunu az çok tahmin edebiliyorlar. Aynen bu şekilde yapalım. üç tane olsun. Çiftlik düzeninin derli toplu olması gerekiyor. Bir, yani levelin küçükse en azından makinaların, hayvanların yani belli bir taraflı olması gerekiyor. Ağaçların bir yerde ya da kendi düşüncelerimizi, düşüncelerimizi zaten çiftliğe aktarıyoruz. Herkesin sanatı farklı. Birincisi tarla düzeni, ikincisi makinalar, üçüncüsü hayvanlar, Aynen üç, üç ya da beş şu an e, kararım üç ile beş arasında değişiyor. Bu e, ziyaret videosunu ne zaman yaparım? Ziyaret videosu yarın değil de bir sonraki gün gelebilir. Ziyarete çıkabilirim sabah ya da öğleye doğru. iki ya da üç gün sonra çiftlik ziyareti yapacağım. Bunun sebebi ise bazı arkadaşlar işlerinden dolayı ya da zaman olmuyor YouTube'da videosu izlemeye, videolar izlemeye. Sonradan dahil oluyorlar. Bir sonra bir önceki ziyaret videosunda ziyaret yaptıktan sonra şey gelmişti, istek gelmişti. Mesaj atmışlar, yorum yazmışlardı. Bu arada çiftlik ziyaretinde benim kanalımda reklam yapmak yasak. Yani bir başkası gelip hani hakaret edemez ya da bir baş, kendi linkini paylaşamaz. Bundan dolayı e, I D'nizi paylaşmak isterseniz önünde hashtag olmadan I D'nizi paylaşabilirsiniz. Eğer ben de ekli değilseniz bunu da belirtmek istiyorum. Daha sonra hmm, söylemek istediğim seksen dokuz tane genişletme malzemesi olacak. Hatta hazır bu seksen dokuz malzeme. Şu anda e, üç, iki daha beş. Aynen burada yüz, yüzden fazla ürün var. yedi, üç daha on, on altı. Bir dakika. elli üç, otuz altı, elli, yedi, üç daha on, on altının altısı bir elde. beş, on, on bir, yüz on altı tane ürün var. Malzeme var. Ek hesaplarda da var zaten. Birinci olana iki üç gün sonra bu zaten bir bayağı bir birikir. Ek hesaplarda da var. Hasap falan yaptığım için kırmızı kutulardan falan da geliyor. Bazen gazeteden de denk geliyor. Alıyorum. İki, bir kişi olacak genelde var yarışmada birinci olan. Eğer iki kişi olursa da genişletme malzemelerini satış yapmak istiyorum. Satışımız bir kuruştan olacaktır. Parası olmayan arkadaşlar için bunu da e, parantez içinde belirtmek istedim. Satışa katılmak için e, oyuncu isminizi, levelinizi yazmanız yeterli. Bunlar e, yazdığınız sürece çiftliklerini ziyaret edeceğim. Onun haricinde e, yarışma şartları bu şekilde. üç maddeden oluşuyor. Çiftlik e, leveli ve çiftlik ismini söyleyen arkadaşların çiftliklerini ziyaret edeceğim. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca buraya kadar izleyen arkadaşlara canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ziyaret videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.